Uzaktan arkadaşlar.
Tamam abi şurada.
Biraz uzaktan.
Tamam.
Arkadaşlar.
Gördünüz mü hiç onları daha önce?
Yönetimi mi?
Yo yo, o iki teröristi gördünüz mü?
Vallahi hani şeklini görsem ben gördüm diyeceğim. Bilmiyorum ki. Burada abim kaçak göçek adamlar Adana'dan dolandırmış, eşya dolandırmış, mobilya dolandırmış, birilerini dolandırmış, burada ucuz. Ki emlakçıyla bu aracı bunlar oluyor, temizlikçiler oluyor.
Çok fazla yabancı uyruklu kişi kalıyor mu burada?
Çok kalıyor, çok dolu yabancı. Yabancı da dolu, hırsız da dolu, sahtekar da dolu.
Abicim ismini bağışeder misin?
Vatanı. Benim ismim Sami Özer kardeş, Güneydoğu gazisiyim ha.
Eyvallah.
Hadi.
Yok şey yaşıyor normalde de 3 günlük izindeymişler.
Polis miydi bu?
Herhalde.